Şimdi bir seferinde bizi geldiler, namaz kılıyoruz. Namazı bozmadık. Emniyet bastık, kameraları getirmişler falan. Bozmadık. Namazı devam ettik. Sonra namazı bitirdik, hele tesbihatı yaptık. Ne istiyorsunuz dedik. Dediler arama yapıyor. Ne arıyorsunuz? Risale-i Nur arıyoruz. Ondan sonra bir de baktık polis geldi, cübbeleri topladı bir üst üste. Takkeleri, efendim tesbihleri, ondan sonra sarıkları hepsinin resmini aldılar. Resimlerini aldılar. Ondan sonra 19 Haziran 1960.
Sonra
19 Haziran 1960 işte şeyden 20 Mayıs'tan kaç gün sonra oluyor? 30, 27 Mayıs'ta.
27 Mayıs'tan 2 ay sonra.
Evet. Zaten 27 Mayıs oldu. Hep öyle bize şey ettiler. Ondan sonra efendim götürdüler bizi 4. Asliye Ceza Mahkemesi'ne. Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakime dediler ki 7 kişiydik. Hakim Bey dediler, bu 7 kişi var ya dediler.
Dershanede miydiniz abi?
Dershanede. O şeyde dershanemiz var.
27 mi?
Yok 27 değil de. Efendim bu Şangır Kapı'da Murat Lokantası üstünde bir dershanemiz vardı.
Evet.
Büyük bir daireydi. Dediler ki bu 7 nurcu var ya, bunlar namaz kılarken suçüstü yakaladık.
Maşallah. <laughs>
Namaz kılarken suçüstü yakaladık.
Allah Allah.
Öyle mi dedi?
Demek onlara öyle talimat veriliyor.
He.
Allah.
Suçüstü yakaladık. Bize sordu. Dedi ki ya dedi, siz böyle suç işlediniz. Efendim günde 5 defa işliyoruz o suçu. <laughs> Meğerse o da namaz kılıyormuş. Bilmiyorlar adamlar. <laughs> Onlar dedi ya dedi siz ne biçim adamlarsınız dedi ya. Namaz kılmak suç mu dedi ya. Biz bana bunu söylüyorsunuz dedi. Hadi çıkın gidin dedi. Ondan sonra dedi ki kardeşim sizin davanızda bir şey yok dedim. Şimdi tahrik ediyorum, gelecek sefer beraat verilecek. Ertesi günü 20 Haziran 1960 Cumhuriyet Gazetesi büyük bir manşet attı. 7 Nurcu namaz kılarken suçüstü yakalandı. Ya. Düşün 27 Mayıs'ın şeyi öyle.